Merhaba arkadaşlar. Bugün internet ünitesiyle alakalı bilgiler vermeye devam edeceğim. Geçen hafta da internet ünitesiyle alakalı bilgiler verip birkaç test çözmüştüm. Şimdi yine bilgiler vermeye, önemli notlar paylaşmaya devam edeceğim sizlerle. Talking about plans, planlar hakkında konuşma. Planlar hakkında konuşurken nasıl yapılar kullanırız? Mesela be going to ve fiili kullanarak gelecekteki planlanmış veya önceden karar verilmiş eylemleri anlatmak için kullanabiliyoruz ve cümleye ecek acak anlamı katıyor arkadaşlar. Örnek cümleler paylaşmak istersek sizinle. I'm going to visit my relatives. Ben akrabalarımı ziyaret edeceğim. What are you going to do tonight? Bu akşam ne yapacaksın? Are you going to stay at home tonight? Bu akşam evde kalacak mısın şeklinde cümleleri kurabiliyoruz. Ecek acak anlamına geliyor ve planlanmış eylemleri, önceden karar verilmiş eylemleri anlatmak için kullanılıyor. Peki will, won't nasıl bir yapıdır? Ne ifade eder bizim açımızdan? Ona bir bakalım. Konuşma anında gelecekteki planlanmamış eylemleri anlatmak için kullanıldığını, ecek acak anlamını kattığını bilmek yeterlidir. Bunu söyleyebiliyoruz. Yani konuşma esnasında karar verilmiş eylemleri ve önceden planlanmamış eylemleri anlatmak için kullanıyoruz. Mesela I will take my son to the doctor. Ben oğlumu doktora götüreceğim. O anda bir hastalık olmuş olabilir. Doktora götüreceğim şeklinde bir ifade. Önceden planlanmamış bir eylemi ifade etmek için kullanabiliriz. Bir iş gönüllü olarak yapılacağı zaman will yine kullanılabilir arkadaşlar. Bu şekilde kullanıldığında ecek acak şeklinde değil de giderim, yaparım, bakarım şeklinde çevrilir. Mesela anne ve oğul arasında geçen bir diyaloğa bakarsak the phone is ringing, telefon çalıyor. Oğlu da I will get it derse burada ben bakarım anlamına gelecektir. Hemen arka sayfaya bakalım. Yine gelecek zamandaki ifadeleri, planlanmış eylemleri anlatmak için kullanılan present continuous tense, şimdiki zaman ifadesi vardır. Gelecekle ilgili önceden ayarlanmış faaliyetler hakkında konuşurken kullanılabilir ve cümleye yor anlamı katar. They are leaving Bursa for London tomorrow evening. Onlar Londra için Bursa'dan ne yapacaklar? Yarın akşam ayrılacaklar şeklinde bir ifade. Yani burada ayrılıyorlar şeklinde çevirebiliriz ama burada gelecek zamana dair bir anlam vardır. We are playing football with our friends on Saturday. Biz cumartesi günü arkadaşlarımızla ne yapıyoruz? Futbol oynuyoruz. Yani oynayacağız anlamına geliyor.
Making offers, suggestions. Aşağıdaki tüm yapılar teklifte, öneride bulunma ve davet etme için kullanılırlar. Would you like to? Would you like to yani ister misin anlamına gelen bu yapıda mesela ne örneği verebiliriz bununla ilgili? Would you like to eat out today? Dışarıda yemek ister misin diyebilirim. Do you want to yine ister misin anlamına gelen bir yapımız. Do you want to play table tennis? Masa tenisi oynamak ister misin? Why don't we? Neden yapmıyoruz? Neden bir şeyi yapmıyoruz, etmiyoruz anlamına gelen why don't we kalıbı ise why don't we watch a movie at home? Neden evde bir film izlemiyoruz şeklinde çevrilebilir. What about ve how about kalıbına bakarsak onlar da her ikisi de ne dersin, yapmaya ne dersin anlamlarına geliyor. What about having a party on the weekend? Hafta sonu bir parti vermeye ne dersin? How about watching a sci-fi? Yani bilim kurgu izlemeye ne dersin anlamlarına geliyor. Shall we? Yapalım mı edelim mi anlamlarına gelir. Bunlar hepsi teklif ve öneride bulunurken kullandığımız ifadelerdir. Shall we study together? Birlikte çalışalım mı anlamına gelir. Let's, hadi yapalım anlamındadır. Let's eat out today. Hadi dışarıda yiyelim bugün diyebilirsiniz. Fancy eating out today. Do you fancy eating out today? Yani dışarıda yemek yine ister misin şeklinde ifadeler. Peki bunların anlamlarını söyledik ama cümle içerisinde kurulurken bu yapılardan sonra fiiller hangi durumlarda getiriliyor? Bunları da bir göz atmamız iyi olur. Hatırlamamız daha iyi olur aslına bakarsanız. Çünkü bunları daha önce görmüştük. Would you like to'dan sonra fiilin ilk hali, yalın hali gelir. Burada mesela eat out dedi. Burada fiilin verb olarak ele alırsak fiil yalın haliyle gelecektir arkadaşlar. Do you want to'dan sonra da aynı would you like to'da olduğu gibi zaten to'dan sonra fiilin hep yalın halini getiririz. Hiç ek almadan sıfır halini getiririz. Why don't we'den sonra yine fiilin yalın hali gelecek arkadaşlar. Ama what about ve how about'tan sonra gelecek olan fiile biz ne yapıyoruz? Ing takısı ekliyoruz. Bunda bir farklılık var. What about ve how about'tan sonra getireceğimiz fiile ing takısı ekliyoruz. Bunu karıştırmayalım. Shall we'den sonra yine fiil birinci haliyle geliyor. Let's'ten sonra olduğu gibi geliyor, yani sıfır yazdığım olduğu gibi haliyle. Let's'ten sonra yine olduğu gibi haliyle geliyor. Fancy'den sonra da fiil ing takısı alıyor. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar. Accepting, kabul etmek. Bir öneriyi, teklifi veya daveti kabul ediyorsanız aşağıdaki ifadeleri kullanırsınız. Mesela yes, I would love to. Yeah, I would love to. Yani evet isterim. Yeah, that would be great, good and nice. Yani evet iyi olur, mükemmel olur, iyi olur anlamlarında. That sounds great, good, nice and fun. Kulağa hoş, harika geliyor şeklinde. I guess I'm free. Tahmin ediyorum ki ben o sıra boşum anlamında. Sure, of course, elbette, tabii ki anlamlarında. Yes, I will, evet yapacağım, edeceğim anlamında. That's a great, good, fun idea. Harika bir fikir, iyi, hoş bir fikir diyebiliriz. I have no plan. <coughs> Hiçbir planım yok. Why not? Neden olmasın dersek bir teklifi, öneriyi, daveti kabul etmiş olduğunuzu göstermiş oluyorsunuz. Peki refusing ifadeleri, reddetme ifadeleri nelerdir? Bir öneriyi, teklifi veya daveti reddediyorsanız aşağıdaki ifadeleri kullanırsınız. I'm sorry but I can't. I would love to but I can't. I would love to but I can't. Yani isterdim ama yapamam. Üzgünüm, yapamam. No thanks, thanks but. Teşekkürler, yani teşekkürler ama. I'm busy, thanks anyway. Meşgulüm, teşekkürler yine de demiş. Maybe some other time, next time, another time. Belki başka zaman, gelecek zaman anlamında söylemler olabilir. I'm not free, müsait değilim, yani boş değilim o sıra. I have an important blah blah, yani önemli bir mesela sınavım var diyebilir. Maybe later, belki daha sonra. No matter şeklinde. I have other plans, başka planlarım var da diyebiliyoruz. Apologizing, özür dileme. Bir öneriyi, teklifi ya da daveti reddederken özür dilemek için kullandığımız bazı ifadeler var. Mesela sorry, I'm sorry, üzgünüm. I'm terribly sorry, gerçekten çok üzgünüm. I'm so sorry, çok fazla üzgünüm. I'm afraid, korkarım ki ifadelerini söyleyebiliriz. Giving explanations, reasons and excuses. Açıklama yapma, sebep ve mazeret bildirme ifadelerine bakarsak I have to study work then. O zaman çalışmam gerekecek anlamında. I'm going to visit my grandparents. Büyük anne babamı ziyaret edeceğim. I'm not feeling well. Kendimi iyi hissetmiyorum. My cousin is coming tomorrow.
Benim kuzenim yarın geliyor. O yüzden gelemeyeceğim, davetine katılamayacağım diyebilirsiniz. My favorite movie program is on. Benim en sevdiğim program, film şu anda televizyonda şeklinde. I'm busy that night. O akşam meşgulüm, o gece meşgulüm. I have an exam tomorrow. Yani bir önemli bir sınavım var da diyebilirsiniz mesela mazeret bildirirken. Asking for clarification, açıklama isteme anlamında. Konuştuğumuz kişinin söylediği şeyi anlamıyorsak "Sorry, I can't follow you." Üzgünüm, seni anlamıyorum diyebilirsiniz. Sonra söylediği açıklamasını netleştirmesini istiyorsak "What do you mean?" Diyebilirsiniz. Yani ne demek istiyorsun? Can you explain what it means? Onun ne anlama geldiğini söyleyebilir misin? Açıklayabilir misin? Can you explain it more, please? Onu biraz daha fazla açıklar mısın lütfen diyebilirsiniz. What does it mean? Ne anlama geliyor? Sorularını sorarız. Bu soruların cevabı genellikle I mean ile başlayabilir. Yani demek istediğim, kastettiğim, kastediyorum şeklinde diye başlayabilir. Bununla ilgili bir mesela diyalog verdim size. Which web browser do you prefer? Hangi web tarayıcısını tercih edersin? Ne demek istiyorsun demiş Jack. What do you mean? I mean the program you use to surf on the net. Yani internette surf yapmak için kullandığım programı kastediyorum şeklinde I mean'i kullandı. I prefer NetSurf. It's the best. Ben NetSurf tercih ederim. O en iyidir demiş. Şimdi bağlaçlara bakalım. Bağlaçlar arkadaşlar but, and, so, because, or bağlaçlarından bahsedersek eğer onlar fakat ve bu yüzden, çünkü ya da anlamlarını taşırlar. Cümlelerde birbirlerini bağlamakta kullanılan bağlaçlardır. And ile başlarsak and ve anlamına gelir. İki ya da daha fazla bilgiyi birleştirmede kullanılır. He is tall and slim. O uzun ve zayıftır şeklinde. Aynı anlama gelen, aynı paralelde olan iki kelimeyi birbirine bağlamıştır. He can dance and he can sing very well. O iyi dans eder ve iyi şarkı söyleyebilir anlamına geliyor. But, however ne anlamdadır? Fakat, ama anlamına gelir. İki zıt bilgiyi göstermek için kullanılır. Mesela she can read but can't write in English. O İngilizce'de okuyabiliyor ama yazamıyor anlamında. I want to go on a holiday. Ben tatile gitmek istiyorum. However, ama I don't have any money. Ama hiç param yok şeklinde. Or ne anlamda? Ya da veya anlamına geliyor. İki alternatifli bir seçimin olduğunu göstermek için kullanılıyor. Teenagers need to sleep 7 or 8 hours a night. Yani ergenler, gençler bir gecede kaç saat uyumalıdırlar? 7 ya da 8 saat uyumaları gerekmektedir şeklinde bir cümle kurmuş. Because'un anlamı nedir arkadaşlar? Çünkü anlamına gelir.
Sebep bildirmek için kullanılır. I'm studying hard because I have a geography exam tomorrow. Ben çok sıkı çalışıyorum çünkü yarın önemli bir sınavım var. O sınavda coğrafya sınavı. So, bu yüzden, bundan dolayı anlamına gelen bir bağlaçtır arkadaşlar. Sonuç bildirmek için kullanılır. I'm very hungry, so I will eat two hamburgers. Ben çok acıktım, o yüzden iki hamburger birden yiyeceğim anlamına geliyor. Evet, devam edelim. Request, rica cümleleri. I öznesi ile kurulan rica cümlelerine bakarsak, could I take your name? May I take your number? Could I speak to Steve please? Şeklinde I ile rica cümleleri kurabiliyoruz. Olumlu cevaplarda certainly, of course, sure, yes certainly, okay cevaplarını verebiliriz. Olumsuz cevaplarda da sorry, sorry you can't, I'm afraid you can't şeklinde söyleyebiliriz. You öznesi ile kurulan rica cümleleri de could you ask him to call me? Ona beni aramasını söyleyebilir misin? Can you hold on a moment please? Bir dakika bekler misiniz lütfen mesela? Would you please help me? Lütfen bana yardımcı olabilir misiniz diyebiliriz. Yukarıdaki olumlu ve olumsuz cevaplar burada da kullanılabilir. Özneler değiştirildiği müddetçe tabii ki. Telling the dates, tarihleri söyleme. Yılları söylemek için önce ilk iki basamak, sonra iki basamak okunur. Mesela önce 19 sonra 70 şeklinde. 1970. Önce 10 sonra 71. 10, 71, 14, 53, 14, 53 şeklinde okunabilir. 2000 ve 2009 yılları arası normal sayı gibi okunur. 2000, 2000 şeklinde mesela. 2005, 2005. 2010 ve sonrası her iki şekilde de okunabilir. 2010 diye de okunabilir. 2010 şeklinde de okunabilir arkadaşlar. Ayın günü söylenirken sıra sayıları kullanılır. Mesela first, second, third, fourth, etc. 14.01.2011'i söylemek istersek the 14th of January 2011 şeklinde söyleyebilirim. 22.11.2016'yı söylemek istersem de the 22nd of November 2016 diyebiliriz. Expressing obligation, zorunluluk ifade etmede ise must ve mustn't'ı kullanıyoruz. Zorunluluk ve kuralları ifade etmek için kullanılır must. You must surf safe websites. Güvenli web sitelerinde surf yapmalısın demiş. I must help my dad with the gardening.
Bahçe işlerinde babama yardım etmem gerekir. I must do my homework. Ödevlerimi yapmalıyım. Mustn't'ta da yasak ifade etmek için kullanılan zorunluluk kipidir diyebiliriz. You mustn't use your real name. Sen gerçek ismini kullanmamalısın demiş. Yani internet ortamında mesela. You mustn't open strange emails. Tuhaf e-mailleri de açmamalısın diyebiliriz. Arkadaşlar, bunlarla ilgili bol bol sorular çözüyoruz. Zaten ödevlerinizi de vereceğim WhatsApp üzerinden. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.